Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde eser üretip kadın yazar olarak etkili olan sanatçıları bu videoda aktarmak istiyorum. Hemen her yıl üniversite sınavında elbette, yani AYT'de kadın yazarlarla ilgili bir soru sorulmakta. Ben de buna katkıda bulunmak istedim. Videoyu sonuna kadar izlersen ve aynı zamanda arkadaşlarına tavsiye edersen çok çok sevinirim. Ve yorum yazmayı da unutma lütfen. Yazın dünyasına sevgili arsız ölümle giren sanatçı kim efendim? Latife Tekin. 1957 doğumlu sanatçı ve yaşamını sürdürüyor. Tabii ki hem uzun ömürlü olsun hem de bolca eser üretsin. Ve dolayısıyla Sevgili Arsız Ölüm çok dikkat çeken bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü alışılmışın dışında bir dil kullanıyor sanatçı. Bundan dolayı efendim çok dikkat çekiyor. Kim tarafından? Eleştirmenler tarafından tabii ki değerlendirmeye alınıyor. Fantastik romanın yani büyülü gerçekçiliğin Türk edebiyatındaki önemli ismi oluyor sanatçı. Marquez ve tabii Nobel Edebiyat Ödülü almıştı aynı zamanda Marquez. Marquez'e benzetilmiş bir isimdir. Marquez'le hatta akraba bir sanatçı. Tabii bu hangi açıdan? Üslupsal olarak akraba bir sanatçı olarak değerlendirilebilir. Bizim edebiyatımızda iki isimden bahsedilebilir böyle. Birisi Latife Tekin, birisi de Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'le de ilgili olarak Marquez, benimle akraba bir sanatçı var, Türk sanatçı Yaşar Kemal demişti bir konuşmasında, hatırlıyorum. O halde masalsı unsurları kullanan sanatçı, masalsı unsurlar veya efsaneye dayalı unsurlar ayrıca Yaşar Kemal'de de vardı. Tabii ki konumuz Yaşar Kemal değil ama hani ben böyle bir karşılaştırma yapayım falan dedim. Masalsı unsurları kullanan sanatçı soyutlamaya dayanan ironik bir dil kullanıyor. Burası çok mühim. Ve eğer bu sanatçıyı tanıtırlarsa Latife Tekin'e, Berci Kristin Çöp Masalları adlı eseri de herhalde metinde zikredeceklerdir. Yani metinde o da yer alacaktır. Ve adlı eserinde şehir çöplüğündeki gecekondularda yaşayan insanların doğa ile ve yıkım ekipleriyle başa çıkabilmek için verdiği uğraş ele alınmıştır. Yani sevgili arkadaşım, gecekondu sorunuyla ilgili bir eserdir Berci Kristin Çöp Masalları. Buzdan Kılıçlar romanında kentin kenar mahallelerinde yaşayan yoksul insanların para kazanma tutkularını ve şehir yaşamına uyum süreçlerini işliyor. Yani üç ciddi, hani tabii ki diğerleri ciddiyetsiz eserdir demiyoruz. Yani üç ciddi eserden, yani eleştirmenlerin ele aldığı eserden biri herhalde metinde yer alacaktır diye bakabiliriz. Efendim o halde Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları, Buzdan Kılıçlar, sonra Aşk İşaretleri, Unutma Bahçesi, Ormanda Ölüm Yokmuş roman olarak karşımıza çıkan eserlerini ifade etmişiz.
Hemen Leyla Erbil'e geçelim. 2013 yılında kaybettiğimiz sanatçı canım arkadaşım. 1931 doğumlu, 2013 yılında hayata gözlerini yummuş bir sanatçı ve 2002'de PEN Yazarlar Derneği tarafından Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösteren ilk kadın yazarımız. Şunu söylemiyoruz, yani Nobel Edebiyat Ödülünü aldı demiyoruz. Nobel Edebiyat Ödülünü alan Orhan Pamuk. Hepimiz biliyoruz, 2006 yılında aldı. Efendim şimdi Leyla Erbil aynı zamanda PEN Yazarlar Derneği'nin üyelerinden biri. O zaman hocam torpil mi geçti? Yani efendim hayır, onunla alakalı değil. Yani eserlerinden dolayı, üretiminden dolayı böyle bir şeye aday gösterilir. Çünkü Nobel Edebiyat Ödülü'ne diğer ülkelerden de isim istiyorlar o yüzden. Fantastik gerçekçilik ile yine efendim Latife Tekin'de olduğu gibi Leyla Erbil'de de fantastik gerçekçilik var ve yeni bir dil evreni oluşturan bir sanatçı eserlerini oluşturuyor. İyilik ile kötülük, bencillikle özverili olma iç içe olarak eserlerinde işleniyor. Sanki hocam biraz romantizm kokuyor ve Tanzimat Edebiyatı'nda da böyle bir şey vardı diyebilirsiniz. Ama Tanzimat Edebiyatı'nda modernizm yok. Yani modernizmi bilmeden eğer yaptıysa Ahmet Mithat Efendi yapmıştı. O da hani Müşahedat adlı eserinde falan. Dolayısıyla bilinç akışı yöntemi ile efendim burası çok mühim, modernist olduğunu anlıyoruz. Efendim umutsuzluğu, anlam arayışını, tabuları, ön yargıları, yabancılaşmayı işliyor. İlk romanı Tuhaf Bir Kadın. Efendim sonra Üç Başlı Ejder adlı eseri sanatçının ününü artıran eserleri. Efendim neleri var? Tuhaf Bir Kadın, sonra Üç Başlı Ejder'ini çok iyi bileceğim. Tabii mektup aşkları da olabilir. Bu arada öyküde Hallaç adlı öyküsü mühimdir diyebiliriz Leyla Erbil'le ilgili olarak. Şimdi deneme, ben burada zikretmişim tabii ki, söylemişim zihin kuşları diye. Efendim denemeciliğini sormazlar. Eğer bir denemeden sanatçı sorulacaksa, hani Nurullah Ataç varken veya efendim işte denemede ün yapmış olan Salah Birsel gibi isimler varken hani denemecinin biz sadece zikrediyoruz. Ya da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehri falan vardı. O halde biz devam edelim. Sevgi Soysal. Efendim 1936-1976. Ya hocam biraz az ömrü olmuş falan. Tabii çeşitli salgın hastalıklarda vesaire kaybettiğimiz sanatçılar oluyor. Kanser vesaire. <clears throat> Sevgi Soysal da böyle bir sıkıntı da yaşamıştır. Nur içinde yatsın efendim. Yürümek adlı romanı ile adını duyuruyor ve azınlık sorununu insancıl bir yaklaşımla işliyor sanatçı. Kadın sorunlarına ve kadının özgürlüğüne eserlerinde değinen sanatçı. Hocam kadın yazarlar da elbette bu mevzuya değinir diyebilirsiniz.
Evet, kadın duyarlılığını aktarmada gerçekten kadın sanatçılar çok ileri düzeyde. Efendim, dolayısıyla hani erkek sanatçılardan ne kadar vardır? Ben kadın erkek eşitsizliği üzerinden gitmiyorum mevzuya. Yani ne kadar vardır bilemem ama mesela Halide Edip Adı Var'da da böyle bir durum söz konusuydu. Romantik ironiyi, şiirsel ve nükteli bir dili tercih ediyor sanatçı. İlk öykü kitabı Tutkulu Perçem'dir efendim. Bu eserde ve Tante Rosa sorularda karşınıza çıkabilecek veya ÖSYM'nin sorusunda karşınıza çıkabilecek önemli iki eseri vermişim efendim burada. Birisi Tante Rosa, diğeri Tutkulu Perçem. Bunalımı, tedirginliği, karamsarlığı, yabancılaşmayı işliyor. Sanatçı eserleriyle okuru sarsmıyor. Sarmalıyor, sarıp sarmalamak dediğimiz samimi yani gözlemlerinden yola çıkarak insan portreleri oluşturuyor efendim. Bir de mutlaka siz de epey soru çözdünüz, epey deneme çözdünüz ve Yenişehir'de Bir Öğle Vakti romanı ile ödül alıyor. Bakınız ödül alan eserleri daha çok ÖSYM sanki parlatıp sorularda takdim ediyor, karşımıza çıkarıyor. Evet canım arkadaşım, neleri var? Yürümek, Şafak, Yenişehir'de Bir Öğle Vakti ve Tutkulu Perçem, öykü olarak Tante Rosa, Barış adlı Çocuk. Hepsini ezberlemeli miyim? Bence hani metinsel bağlamda benim ön plana çıkardıklarım daha çok metinlerde karşınıza çıkacaktır. Sorularda yani. Evet, Ayla Kutlu'ya geldi sıra. 1938 doğumlu olan sanatçı yaşamını sürdürüyor. Ömürlü olsun efendim. Orta sınıf insanlarını. Hani mesela ben Akif Hoca olarak orta sınıfı temsil ediyor olabilirim. <clears throat> Öğretmenim, işte yani çok hani zengin falan, villada yaşayan insanlar falan değiliz. Hani burjuvazi bir durumumuz yok. O bizim gibi insanları, orta sınıf insanları, kadınların sorunlarını, tabii ben erkek olarak hani beni değil de kadınların sorunlarını ve iç dünyalarını işliyor. Tutsaklar adlı romanı ile 12 Mart 1971 olayını, bir muhtıraydı 12 Mart 1971 olayı dediği ve olayların gençler üzerindeki, gençlerin yaşamı üzerindeki etkisini işliyor. Efendim umutsuzlukları vesaire, değil mi, yaşadıkları, <clears throat> ya hapse atılanlar vesaire olarak da bakabiliriz mevzuya. Hoşça Kal Umut romanında bir mahkumun dramını işliyor. Yani hapse atılması, sonra serbest bırakılması, tekrar efendim hapse alınması falan. Emir Bey'in Kızları romanında küçük yaşta yaşadığı topraklardan sürgün edilmiş bir Osmanlı aydınını işliyor. Hocam ben içeriklerini de bilecek miyim falan. Yani ben en öz şekilde burada aktarmaya çalıştım. Çok aşırı derecede eserin içeriğini bilmene gerek yok. Neden?
Çünkü eser içeriği soracaksa mesela biraz önce Ahmet Hamdi Tanpınar'dan falan bahsettik ya. Efendim mesela Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü sormak veya Huzur adlı eseri sormak daha mantıklıdır. Yanlış anlaşılmasın, yani bu eserler mantıksız eserler bağlamında değil. Çok eser var. Hepsini ezberleyemezsin canım arkadaşım. Hani ben bir yol haritası olarak bir şey söyledim. Roman olarak Tutsaklar, Hoşça Kal Umut, Emir Bey'in Kızları, Islak Güneş, Cadı Ağacı, bir göçmen kuştu o. Efendim burada bir hata yapmışım, o yüzden hani hemen aşağıya geçmişim. Mekruh Kadınlar Mezarlığı adlı eserini yukarıda yazmaya devam etmişim aslında. Çok da enteresan bir eser ismi değil mi efendim? Mekruh Kadınlar Mezarlığı, o ne yani? Hüsnü Yusuf güzellemesi. Evet, Ayla Kutlu'dan böyle bahsettik yaşayan sanatçımızdan. Ve Tomris Uyar. Yani bir dönemin merkezinde yer alan isim değil mi efendim? İkinci yeni sanatçıların çoğunun aşık olduğu kadın sanatçı. Magazinsel tarafına giriyoruz biraz ama yani Turgut Uyar'la evlenmiş, Cemal Süreyya ile aşk yaşamış, efendim Ülkü Tamer'le evlilik yapmış falan. Yani çok böyle aklına, zekasına falan acayip hayran kalmış o dönemdeki sanatçılar, şairler. Mevzu böyle gelişmiş efendim. Öykü yazarıdır ve gerçekten çok önemli bir öykü yazarıdır. Tabii sadece öykücü değil, çevirmen ve deneme yazarı olarak karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet döneminde öykücülüğü meslek edinen sanatçıdır. Mesela erkek sanatçılardan Mustafa Kutlu yaşayan sanatçı olarak yine öykücülüğü meslek edinmiş isimlerden biridir. Değil mi? Yani uzun hikayesi falan vardı malumunuz. Ve 1970'ten sonra gelişen Türk öykücülüğünde şiirsel bir dille çağrışıma, imgeye, iç konuşmaya dayalı bir evren oluşturuyor sanatçı. Gündelik yaşamın oluşturduğu kıstırılmışlığı yalın ve şiirsel bir üslupla öykülerinde işliyor. Sanatçının ilk kitabı İpek ve Bakır. Yani özellikle canım arkadaşım sorularda hani bu ilk kitaba da yer veriyorlar. Dolayısıyla ben İpek ve Bakır'ı öncelikle verdim. Mecburen hocam ilk kitabıydı diyeceksin elbette. Bu eserde küçük burjuvaziyi işliyor, burjuvayı işliyor. Ve Yürekte Buka eserinde yozlaşan ortamı ve bu ortamdan beslenen hastalıklı toplum düzenini işliyor. Yani her toplumda zaman zaman yozlaşmalar olabilir. Kendisi de o dönemde demek ki bir takım gözlemlerde bulundu. Sanatçılar böyle çok hani iyi gözlem yapan insanlardır değil mi efendim? Yani senin benim görmediğim şeyi görebilir. 8. Günah eseri de günah kavramını ironik dille işliyor. Şimdi benim de hani senin gibi soru çözüyorum, soru yazıyorum falan. Efendim dolayısıyla hani ne yapıyorum? Yürekte Bukağı adlı esere yer veriyorum. İpek ve Bakır'a yer veriyoruz. Rus ruletine yer veriyoruz. Bu mesela enteresan bir eser ismi değil mi efendim? Rus ruleti.
Şimdi 30'ların kadını, yaza yolculuk diye devam etmişiz. Öykü kitapları daha çok karşımıza çıkacak. Günlükleri de aslında çok başarılıdır ama hani günlük yazarlığından yola çıkarak soru sormayabilirler. Gün dökümü, günlerin tortusu, yüzleşmeler. Evet, Tomris Uyar'ı da hallettik. Evet, Adalet Ağaoğlu'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Romancı, oyun yazarı, denemeci, çevirmendir Adalet Ağaoğlu. Yakın zaman diliminde kaybettik ve 2020 yılıydı. Tabii ki Hakk'ın rahmetine kavuşan sanatçıya rahmet diliyoruz. ÖSYM hani hep ölenleri mi soruyor? Hayır, böyle bir şey söylemek doğru olmaz. Ancak tabii ki vefat ettikten sonra sorulan sanatçılar da olmuş. Ankara Meydan sahnesinin kurucusu olarak karşımıza çıkan sanatçı Evcilik Oyunu adlı eseriyle sanat çevrelerinde tanınıyor. Modernizmden beslenerek yazdığı romanları ile dikkat çekiyor. Şimdi ÖSYM efendim daha çok sanatçının romancılığı açısından sorabilir. Neden? Çünkü bakınız efendim, bilinç akışı, iç konuşma, geriye dönüş gibi bir takım teknikleri çok başarılı bir şekilde eserlerinde aktaran veya tercih eden, kullanan bir sanatçı olduğu için. Şimdi Bir Düğün Gecesi adlı romanında 12 Mart 1971 sonrası dönemi aydın çevreleri başarıyla aktarıyor. Sonra Fikrimin İnce Gülü ve Fikrimin İnce Gülü romanında Almanya'ya işçi olarak giden Bayram'ın sarı bir Mercedes ile dönmesini ele alıyor. Ancak ilgiyle karşılanma gibi bir arzu içerisindeyken maalesef ilgiyle karşılanmamıştır Bayram. Hayır romanı bir düğün gecesinin devamı niteliği taşıyor ve 12 Eylül 1980 sonrası olaylarını anlatıyor. Doçent Aysel'in aydın olarak hikayesi de işlenmiş oluyor. Şimdi canım arkadaşım eserleri neydi? Şöyle bir göz atalım efendim. Roman Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, Hayır, Yaz Sonu, Ruh Üşümesi, Romantik Bir Viyana Yazı. Evet, öykü olarak hani daha çok romancılığı dedik ama yüksek gerilim, Sessizliğin ilk sesi, Hadi Gidelim ve oyun olarak da evcilik oyunu, Çatıdaki Çatlak, Tombala. Hani oyun olarak çok fazla sorulacağını zannetmiyorum. Çünkü Türk Edebiyatı'nda oyun yazarı olarak karşımıza çıkan çok önemli isimler var. Hocam Adalet Ağaoğlu'nu sanki gömdünüz. Hayır, o manada değil efendim. Yani tabii mesela Haldun Taner'e sormak daha mantıklı olabilir.
Alev Alatlı 1944 doğumlu sanatçı ve yaşamını sürdürüyor. Ömürlü olsun efendim. Romancı ve oyun yazarı olarak karşımıza çıkıyor. Eserlerinde üslupsal bir dağınıklık. Kim tarafından söyleniyor efendim? Hocam yani niye böyle bir şey söyledin? Yani eleştirmenlerin tespitiyle dağınıklık yaşayan sanatçı Yaseminler Tüter mi Hala adlı romanı ile adını duyuruyor. İşkenceci romanıyla 12 Eylül öncesi siyasal olayları eleştiriyor veya ele alıyor diyebiliriz. Yani direkt romanlarına değinmişim, bir de denemesine de yer vermişim tabii ki. Yaseminler Tüter mi Hala, İşkenceci, Orada Kimse Var mı, Nuke Türkiye, Vallahi Kurda Yedirdim Beni, Ok, Musti Türkiye Tamamdır, Kadere Karşı Koy AŞ. Çok enteresan bir eser ismi değil mi efendim? Yani bu sanatçıların bu eserlere başlık bulma noktasında son derece başarılı olduklarını da görüyoruz. Deneme olarak hayır diyebilmeli insan. Gerçekten de insan hayır diyebilmeli. Ama tabii sınava hayır diyemiyoruz Türkiye'de. Çok önemli malumunuz. İnşallah başarılı olacaksın canım arkadaşım. Şimdi değilse ne zaman? Evet, o da denemesiydi. Peki Füruzan. Füruzan çok çok önemli. ÖSYM'nin tercih edebileceği isimlerden yine biri. Yani hocam da sen de gördüğüne önemli diyorsun. Yani Alev Alatlı için öyle bir şey söylememiştim ama niye sevmiyor musun hocam sanatçı? Hayır efendim, ben sanatçıları asla sınıflandırıp tasnif sevdiklerim sevmediklerim diye ayırt etmiyorum. Sadece senin faydanı olarak şu daha çok çıkabilir gibi bir mantıkla ilerliyoruz. Eserlerinde kadın ve çocuk meselesini veya kadınları ve çocukları merkeze alarak işleyen bir sanatçıdır ki İstanbul'un kenar mahallelerinde yaşayan onurlu ve fakir kişileri, kuşak çatışmalarını. Hocam niye altını çizdin? Yani ÖSYM bu kuşak çatışması meselesini acayip seviyor ve oradan yola çıkarak soru sorabiliyor. Yani neden kiralık konak birkaç kere sorulur Yakup Kadri'nin? Kuşaklar arası çatışmayı ele aldığı için efendim gibi. Yani neden işte başka sanatçılarda yine kuşaklar arası çatışmayı işleyen eserler soruluyor diye kendimce inceleme esnasında bir takım saptamalara ulaşabiliyorum elbette. Çöküş sürecindeki burjuva aileleri, yurt özlemi çeken göçmenleri öyküleri de işlemiştir. Demek ki öykücülüğü bir manada meslek edilen bir sanatçı da diyebiliriz. Ha, romanı yok mu? Var efendim. Parasız Yatılı, ölümsüz eserlerinden biridir ki sanatçı hayattayken klasikleşmiş bir eserdir. Bak bu da herkese nasip olmaz.
Efendim sanatçının Benim Sinemalarım adlı eseri bu arada sinemaya da uyarlanıyor. Efendim romanlarında Almanya'ya işçi olarak giden Türklerin uyum sorununu ve aydınların savruluşunu işliyor. Şimdi 47'liler Berlin'in Nar Çiçeği iki önemli roman olarak karşımıza çıkıyor. Asıl manada öykücülüğünden dem vurabilirler. Parasız Yatılı Benim Sinemalarım, Gecenin Öteki Yüzü, Kuşatma, Gül Mevsimi'dir öykü kitapları. Hocam oyunlarına da yer vermişsiniz. Gayet tabii tanıtım esnasında bunlar da yer alabilir canım arkadaşım. Kış Gelmeden Redife'ye güzelleme olarak iki oyunuyla karşılaşıyoruz. Efendim şimdi sıra Nezihe Meriç'te. 1925 doğumlu ve 2009'da vefat etmiş bir sanatçı. Cumhuriyet döneminin ilk ve önemli kadın roman ve öykücüsü. Hocam olur mu öyle şey ya? Halide Edip Adıvar var yani. Efendim Halide Edip Adıvar milli mücadeleye bile katılmış olan ve milli edebiyat sanatçısı olarak karşımıza çıkan, elbette de Cumhuriyet'te de yaşamını sürdürmüş bir şahsiyetti. Burada hani 1923'ten sonra yetişmiş ve efendim Cumhuriyet döneminde ilk önemli kadın roman ve öykücüsü olarak adlandırmamızın sebebi bu. Yetişmiş bir birey. Şiirsel bir dil kullanan sanatçı Sait Faik gibi öykülerinde genç kızların yalnızlıklarını, bulanımlarını ele alır ve çağrışıma dayanan dil ile bilinçaltına, anılara ve iç konuşmaya yönelir. Şimdi çok önemli yine bir başka madde var burada. Postmodernist ve varoluşçu etkiyle eserlerini oluşturan sanatçı Korsan Çıkmazı romanı ile adını duyurmuştur. Dikkat! Şimdi adını duyurması sanat çevrelerinde yankı uyandırması oluyor malumunuz. Bir Kara Derin Kuyu, Yandırma adlı öykü kitaplarıyla ödül almış sanatçı. Ondan da bahsetmişiz. Peki efendim iki romanla karşılaşıyoruz. Korsan Çıkmazı, Alaca Ceren. Öykü, Bozbulanık, Topal Koşma. Hani sorularda daha çok topal koşmayla karşılaşırsın. Menekşeli Bilinç, gene Topal Koşma da ilginç bir eser ismiydi. Menekşeli Bilinç de öyle. Ve Duman Altı, Bir Kara Derin Kuyu, Boşlukta Mavi, Yandırma, Çisenti öyküleriydi. Oyun olarak Sevdican, Sular Aydınlanıyordu, Çın Sabah'ta. Yani 3 oyunundan bahsedebiliriz canım arkadaşım. Peki Pınar Kür. Pınar Kür yine yaşayan sanatçılarımızdan ve canım arkadaşım kadın sorunlarını, kadınların özgürlüğü meselesini, kadınların cinsel yönden sömürülüşünü eserlerinde işler. Yalnızlık, huzursuzluk, birey toplum çatışmasını ele alır. Şimdi bunlar aynı zamanda modernizmde karşımıza çıkan unsurlardı. Sanatçının ilk eseri Bir Deli Ağaç öykü kitabıdır ve sanatçı Yarın Yarın romanı ile dikkat çeker. Yani esas manada sanatçı sorulacaksa Yarın Yarın adlı eseri mutlaka belirtilmeli diye düşünüyorum ben. Bitmeyen Aşk romanında aşk temasını işleyen sanatçı yeni anlatım tekniğiyle de dikkat çeker. Yani teknik olarak tabii ki her sanatçıda özgün bir tarafta elbette oluyor, bulunuyor. Eserleri itibariyle Yarın Yarın roman olarak Asılacak Kadın, Küçük Oyuncu, Bitmeyen Aşk, Bir Cinayet Romanı, Sonuncu Sonbahar. Öykü olarak Bir Deli Ağaç, Hayalet Hikayeleri, Akışı Olmayan Sular, Cinayet Fakültesi. Evet, bunlar da öyküler olarak karşımıza çıkmış. Evet canım arkadaşım Pınar Kür de tamam. Şimdi İnci Aral. Ve Pınar Kür 1945 doğumluydu. İnci Aral 1944. Ve roman ve öykülerinde yine kadın sorunlarına ve gündelik yaşamın birey üzerindeki etkilerine değinen sanatçı eserlerini postmodern anlayışla oluşturuyor. Şimdi canım arkadaşım, yani biz kadın yazarlardan bahsediyorsak kadın sorunlarını elbette hocam iyi verecek. Yani hayır, hepsi vermek zorunda değil tabii ki ama başarılı bir şekilde verdiklerini görmekteyiz. Dilsel oyunlara, iç konuşma tekniğine başvuran sanatçı yeşil, mor, safran sarı eserleriyle dikkat çekiyor ki yani bu eserlerinin de genel bir ismi var. Yani bunlar bir üçleme, beşleme gibi böyle adlarla bir de isimlendirilir ya. Hani Attila İlhan'ın eserlerinin, romanlarının daha doğrusu içeriğinin şöyle yani Kurtlar Sofrası, Dersaadet'te Sabah Ezanları adlı romanları vesaire hepsinin genel bir ismi var. Neydi o? Efendim Aynanın içindekiler. Dolayısıyla burada da Yeni Yalan Zamanlar adıyla karşımıza çıkmış. Sanatçı eserlerinin çoğunda noktadan başka işaret kullanmamış canım arkadaşım. Ölü Erkek Kuşlar romanında toplum değerlerini postmodern bir anlayış ile sorguluyor. Ve romanları nelerdi? Ölü Erkek Kuşlar, Yeni Yalan Zamanlar, Yeşil, Mor, Safran Sarı, Hiçbir Aşk, Hiçbir Ölüm ayrı ayrı eserler elbette. İçimden Kuşlar Göçüyor. Ve hikaye olarak da efendim ben burada iki hikayenin altını çizmişim. Gölgede 40 derece, ruhumu öpmeyi unuttun. Evet, yani diğerlerinden ziyade bunlar sanki karşımıza çıkabilir gibi tanıtım esnasında ifade etmişim efendim. Evet canım arkadaşım. Birçok yerde karşılaştığın aynı zamanda tabii ki hani modern zamanların günümüz sanatçısı olarak da yani bunlar buradaki diğer sanatçılar da öyleydi elbette ama sanki Ayşe Kulin'le ilgili daha fazla reklamla karşılaştım ben. Hani o yüzden hani aşağıdadır, yukarıdadır falan meselesi değil. Cumhuriyet döneminde biyografik romanlarıyla dikkat çekiyor sanatçı ve Adı Aylin adlı romanıyla tanınıyor.
Şimdi gayet de akıcı bir dili vardır. Sanatçıyı mutlaka okudunuz veya okumadıysanız da bir gün okuma listesine alabilirsiniz. Füraya adlı eseriyle evet dikkat çekiyor ki bu eser seramik sanatçısının renkli yaşamını konu ediniyor. Köprü romanı belgesel roman niteliği de taşıyor. Yani mesela Adı Aylin, Füraye, Köprü, Nefes Nefese, Sevdalinka, Gece Sesleri, Bir Tatlı Huzur ve Türkan. Yani yakın zaman diliminde yayımlanmıştı Türkan ayrıca. Efendim hikaye olarak Foto Sabah resimleri, Geniş Zamanlar, Güneşe Dön Yüzünü. Evet canım arkadaşım Ayşe Kulin biyografik roman yazarımızı da geride bıraktık. Ve Emine Işınsu maalesef pek pek yakın zaman diliminde kaybettik. Ve Emine Işınsu Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı efendim. Bana ne hocam diyebilirsin, o da sanatçı da o yüzden öyle söyledim. İlk eseri genç yaşta yayımladığı İki Nokta adlı şiir kitabıdır. Şimdi şairliğini mi soracağız, öykücülüğün, romancılığı mı? Bence öykü ve romancılığı açısından hani sorulması daha mantıklı. Tabii ki daha çok romancılığı açısından. Asıl olarak milliyetçi ve mistik bir havayla yazması ve tabii ki annesi de öyle yazıyordu. Annesinin izinden gitmiş diye düşünebilirsin. Tezli romanlarıyla dikkat çekmesi. Yani tezli roman deyince tabii birçok sanatçıda tezli roman vardır. Mesela yani daha önce zikrettim birkaç dakika önce belki ama Attila İlhan'ın mesela romanları tezli romandı. Kurtlar Sofrası falan. Sanatçı Osmanlı Devleti'nin yıkılmasından sonra Anadolu dışında kalan soydaşlarımızı 70 ve 80'li yıllardaki siyasi olayları romanlarında konu ediniyor. Azap Toprakları eserinde Batı Trakya Türklerini, Çiçekler Büyür romanında Bulgaristan Türklerin sıkıntılarını işliyor. Cambaz, Kaftanın Ardında, Sancı romanlarında 1970 ile 1980 yılları arasında öğrenci olaylarını işliyor canım arkadaşım. Efendim şimdi tabii sen de soru çözdün, bayağı soru çözdün. Başarılı olacaksın merak etme canım arkadaşım sınavda, AYT'de. Roman olarak Küçük Dünya ile karşılaşmış olabilirsin. Hani soru çözerken hani tanıtım esnasında karşılaştığın eserlerden Tutsak, Azap Toprakları, Ak Topraklar, Çiçekler Büyür, Cambaz, Kaftanın Ardında, Alparslan, Cumhuriyet Türküsü, Hacı Bayram vesaire diye devam ediyor ama ben kendimce önemlileri altını çizerek aktarmaya çalıştım burada. Oyunları, oyun yönü birazcık daha sorulma ihtimali düşük efendim. Yani oyun yazarlığı diyelim biz.
Evet canım arkadaşım Sevinç Çokum. Yani Sevinç Çokum'la Emine Işınsu benzer bir üsluba sahip olan iki ayrı sanatçı ve Hisar dergisi yazarlarından olan bir isim. Hisar topluluğu 1950'li yıllarda malumunuz karşımıza çıkıyordu ve Bir Eski Sokak Sesi adlı öyküsüyle tanınıyor. Sonra İstanbul'un gelenekçi semtlerinin sosyal yapısını, büyük şehrin ara sokaklarında yaşayan orta halli insanları, özellikle çocuk ve kadınları esas alan hikayeler yazmıştır. Efendim ilk romanı ne? Zor. Efendim sınav zor değil. İnşallah iyi yapacaksın. Sanatçının eserinin adı zor efendim. Romanda iç göçün yuvalarından kopardığı kişileri işliyor. Hilal Görününce adlı romanında Kırım'ın Rusların eline geçmesiyle Türklerin verdiği yaşam mücadelesi işleniyor. Makine, Eğik Ağaçlar hikaye kitaplarında ise siyasi çatışmaları ve İstanbul'a göçün ortaya çıkardığı tehlikeye işaret ediyor. Şu anda 16 milyon oldu galiba. Ağustos Başağı romanında milli mücadeleyi konu alıyor. Birçok sanatçıda tabii ki milli mücadeleyi konu alma vardı. Yani Kemal Tahir Eskişehir'in insanları efendim tabii ki doğrudan işleyen ilk eser olarak Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek. Ağustos Başağı da milli mücadele işleyen eserlerden biri. Ve Rosalya Ana. Evet hocam ben soru çözerken özellikle Rosalya Ana dikkatimi çekmişti diyebilirsin. Hikayesinde topraklarına yeniden dönen Kırım Türklerini, göçleri ve aile dramlarını işliyor. Bizim Diyar adlı romanında Balkan göçünü konu alıyor. Ben roman olarak Zor, Bizim Diyar, Hilal Görününce, Ağustos Başağı, Deli Zamanlar, Gül Yüzlüm. Öykü olarak Eğik Ağaçlar, Bölüşmek, Rosalya Ana, Makine, Gece Kuşu Uzun Öter efendim. Sevinç Çokum'u da hallettik ve dolayısıyla son sanatçı olarak Sevinç Çokum'u aktarmış olduk. Efendim beni dinledin, teşekkür ediyorum. Lütfen yorum yazmayı unutma. Arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Umarım faydalı olmuşuzdur. Canım arkadaşım esen kal.